Evet, çeyizde gördüğümüz çay takımıyla ikram ettin.
Çay takımım evet aslanım.
Fark ettiniz mi hanımlar?
Gene evet,
Evet.
<laughs> Çok güzel.
kubbeli.
Ellerine sağlık canım benim.
Afiyet olsun, bu şekilde ikram etmek istedim.
Sağ olasın. Peki eşin Umut'la nerede tanıştın?
Nerede tanıştım aslanım? Benim evimin muhitine yani yakın bir yerde işi vardı yani. Böyle tekstil, kadın giyim üzerine. Oraya gide gele tanıştık. Daha doğrusu biz akrabaymışız ama benim haberim yok.
Aa,
Çok iç içe girmediğimiz için birbirimizi tanımıyoruz.
yani tabii ki hani akraba evliliğini çok tasvip etmiyoruz biliyorsun.
Hı hı.
Sonuçları da çok hoş olmuyor.
Evet, hoş olmuyor ama.
Evet, kesinlikle.
Bunun uzak bir akraba olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, çok yakın değiliz. Uzak, evet aslanım.
Hı hı, hı hı.
Oraya gide gele tanıştık. Daha sonrasında sosyal medyada tanıştık. Daha sonrasında evet takip ettik, konuşmaya başladık.
Birbirinizi takip ettiniz.
Daha sonrasında birkaç gün sonra bir konuşmak, çay içmek, kahvaltı yapmak istedi.
Sözleştiniz.
Evet, sözleştik. Daha sonrasında gidip kahvaltımızı yaptık, ettik falan derken birbirimize olan bir şeyler artık başlamış meğersem.
Meğerse haberin yok.
Meğersem haberim yok.
Haberin yok senin.
<laughs> Haberim yok. Daha sonrasında biz bu hani sevgililik sürecine geçtik. Birbirimize olan hislerimizi açtık.
Evet.
Sevgili olduk.
İslerinizi ne kadar süre sonra?
Ne kadar süre sonra? Bir hafta, belki bir hafta bile.
Tabii.
Ben ilk görüşte aşk diyeyim aslında gerçekten ama öyle.
Ya.
Şöyle ki 3 ay sonra bana evlenme teklifi etti. Ama tabii öyle büyük bir teklifim yok. Sadece bir yemek masasındayken hani yüzük almıştı.
Ha. E olsun, teklifin büyüğü küçüğü mü olur ya?
Küçük bir, evet.
Yani.
Nasıl yaptı hayatım?
Yemek yerken yüzünü çıkarttı. Hani sana olan duygularımı biliyorsun. Ben hayatımı seninle geçirmek istiyorum diyerekten yüzüğü bana verdi.
Böyle böyle. Güzel. Ne güzel.
Ve o şekilde devam etti.
Gayet samimi.
Sonra benim çalıştığım yerde bayağı bir karantina sürecim devam etti.
Ha.
Bu işte o zaman pandemi çıkmıştı.
Pandemiden dolayı.
Evet.
Ve ben hep karantinadaydım. Karantinam bittikten sonra çıkınca bir istememiz oldu.
Hı. Aa, çok güzel.
Eve sığamadığımız için babamın düğün salonu vardı.
Evet.
Orada yaptık.
Öyle mi? Orada istediler seni.
Söz, nişan, isteme hepsi bir oldu.
Aa, çok güzel olmuş.
Hepsini bir anda çıkardık.
Çok mantıklı.
Salonda kahve yaptınız mı?
Yaptım. Yaptım, yaptım.
Tuzlu muydu?
Kahvem değil ama suyum tuzluydu.
Ters köşe.
Ha, güzel.
İçti mi?
Ay.
Ters birazcık işte, çok işte diyemem.
Ters köşe yapmışsınız.
Şimdi soracağız, diyeceğiz ki ne kadara mal oldu bu?
Bedavaya
<laughs>
Demeye korkuyorum.
gelmiş.
Yani.
Kesin buçuğu vardır o bir net.
Yok buçuk yok. Mal, yani kendi yerimiz olduğu için aslında bir şey vermedik.
Evet. Şey,
Yani
Erkek tarafının getirdiği şeyler.
<laughs> şanslısın.
bedava.
Evet, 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 evet.
Babam böyle bir işle meşgul olduğu için.
Yani o konuda şanslı olduğunu pek düşünmüyorum. Şans demek o değil. Düğün salonu sahibi olmak ya da farklı bir şeylerin sahibi olmak değil aslında. Şans en değerlilerimizle alakalı. Benim en değerlilerim varsa ben çok şanslıyımdır.
Aslında çok mantıklı. Hani isteme, söz, nişan bir aradaysa
Hepsi bir arada aynen.
Aynen.
o kadar insanı eve toplamak zor, sıkıntılı.
Çok zor.
Ama böyle büyük salonlarda bir araya gelmek ve hepsini bir arada çıkarmak Bence
Evet.
Mantıklı.
akıllıca olmuş.
Evet.
Aslanım yüzükleri tuttukları kurdele taşlı mı?
Evet, incili. Evet.
İnci, o kesilince inciler yere dökülmüş.
Yani bunu akıl edemediniz mi zaten?
Bunu zaten kayınvalidem bu şekilde uygun gördü ve benim de çok hoşuma gitti bu fikir.
Ama orada bir
Kimse de yoktu aslında.
Böyle inciler dağılsın.
farklı bir şey olmuş.
Evet, inciler.
Bak girişte de üzerindeki inciler dağılmadı mı?
İnciler orada da dökülmüş.
Ya
Yine inci, her
Döke döke
soruyorlar.
yerde inci.
bitiremedi bu incileri bir.
Evet, her yerde bir inci.
Az koymuşsunuz tuzu.
Az koydum ama yine de içilecek gibi değildi. Ben baktım ucundan.
Peki salondaki herkese kahve dağıttınız mı?
Sadece o masada oturan erkeklere dağıtıldı. Tabii herkese, evet 110 kişiye yakında,
Kalabalık mıydı peki?
<clears throat>
o yüzden eve sığamadığımız için burada yaptık.
Ay.
Arkadaki de halanız galiba. Sabah da evet görmüştük.
Halam, evet, evet halam.
<laughs> Bayağı kalabalıkmış. Tam böyle hani size yakışır bir şaşa olmuş.
Evet, beni yansıtıyor.
Düğün gibi olmuş ama
Başı da çekmişsiniz.
Evet.
siyah giymişsin galiba.
Ya şöyle ki biz evde isteme olacak diye hani ben sade bir şeyler tercih edeyim dedim. Öyle bir elbise aldım.
Siyah mı aldın ya?
Evet, siyahı çok seviyorum aslanım.
Allah Allah.
Gerçekten çok seviyorum.
Sözde siyah giyinmez diyorlar aslanım ama.
Evet aslında giyilmez ama.
Yani mesela bana bak gold bir elbise giymiş.
Evet. Sana o
Gold
<laughs>
yakışır.
seviyorsun ya.
Ama onun da parıltıları vardı. Çok da orada dikkat edilmemiş,
Hmm,
Acaba kilolarını kapatmak adına mı öyle bir şey tercih?
gözükmemiş. Yo, renkli de giydiğim oluyor.
Ama şöyle
Mesela yarın renkli giyeceğim.
Burada da gümüş var.
baktığımda yani istemesinde zayıfmıştı.
Ya burada ama ne kadar
Kilo
Evet,
kilolu belli.
almışsınız.
orada çok zayıf. Zaten evlendikten sonra aldım.
evet.
Normalde orada.
Burada ne? Ne zaman bu?
Burada ben aslında evet bu benim kız kınam.
Kına gecesi mi? Ha.
Kendi, yani kız tarafının kınası gibi düşünün.
Ne kadar zaman sonra oldu bu kına gecesi?
Bu benim düğünümden bir hafta 10 gün önce kendi aramızda yapılan bir düğün.
Peki söz nişandan ne kadar süre sonra?
Biz ne zaman 6-7 aylık nişanlık sürecimiz oldu. Daha sonrasında.
O arada biraz kilo mu aldın?
Tabii o arada aldım yine.
Değil mi?
Açık renkte bayağı belli.
Evet aldım.
Biraz rahatlamış sanki artık aldım.
Açık renk.
Vallahi böyle oluyor.
Yo, seviyorum.
Evlenince de oluyor. Ben de aldım
Oluyor oluyor aslanım.
Evlenince artı 10
kiloları.
Aynen.
koyuyor.
Gerçekten.
Sorma ya, sorma.
Evet.
Çok fena. Biliyorsunuz başım dertte kilolarla.
Bu nedimeler sabah karşılayanlar
Evet,
Yok aslanım.
mı?
sabah karşıdan nedimelerim aynı şekilde.
Ha, çok güzel. Bu yine sizin salon.
Evet, bu da bizim salon.
Bugünkü nedimeler mi bunlar acaba?
Bugünkü nedimeler.
Sabahki kızlar.
Evet.
Hı hı.
Bir uyum olmuş yine güzel.
Düğününüzü de mi kendi salonunuzda yaptınız yoksa başka?
Yok, eşimin halasının oğlunun salonunda aynı şekilde.
Oraya da bir ücret ödemişsinizdir herhalde.
Yani ücret tabii ki ödendi. Oraya ödendi ama maliyet evet evet evet.
Ama cüzi bir rakam galiba.
Bütün aile herhalde düğüncülükle uğraşıyorsunuz.
Evet evet bütün aynen öyle.
Düğün salonlarınız var sürekli.
Bütün aile düğün salonu bu şekilde organizasyon.
Yani Ankara'nın hepsi sizin herhalde.
Ya hepsi yok canım, estağfurullah, olur mu öyle şey?
Düğün salonları buraya çıkar.
Birkaç tane salon diyelim. Eşim tarafından, benim ailemden aynı şekilde. Evet, tesadüf oldu.
Tesadüf olmuş o zaman.
Hmm.
Kınanızı yakılırken çok ağladınız mı?
Yok ağlamadım. Ben öyle.
Oynuyor valla.
<laughs>
Evet. Hem oynarım hem giderim.
Değil mi?
Evet.
Kınanızı...
O hem ağlarım hem giderimdi de bu hem oynarım hem giderim olmuş.
<laughs> Bu hem oynarım hem giderim.
Kınam babamın halısı yakmıştı büyüğümüz olarak.
Aslanım böyle şey oluyor ya. Kınada ilk başta aslında yakılırken ağlamıyorsunuz. Ama böyle bir
Sonra
Sonra duygusal bir müzik girince genelde.
nokta oluyor. İşte duygusal müzik.
Duygusal müzik.
Bir de böyle tut diyorlar işte hani anneyi falan da
O moda sokuyorlar değil mi?
Evet evet.
getirince insan böyle hemen bir ağlayası geliyor.
Hı hı. Değil mi? Evet.
ben de anne olmadığı için ben baştan beri ağlıyordum.
Evet.
Evet.
Bu benim ilk kınam.
Ah canım benim. İlk kınam ne demek? Kaç kınan oldu?
Yani ilk bir tane daha kınam oldu aslında.
Niye? <laughs> Neden?
İşte diyorum ya, bunu kız tarafı kendi arasında olan bir şey. Aslında ben bekarlığa veda olarak düşündüm. Çok küçük insanlar hani çağırayım kendi aramızda dedim.
Evet.
Ama daha sonrasında herkes gelmek istedi ve sonra büyümek zorunda kaldı bu.
Böyle büyümek. E yeter, bir daha yapmasaydı. Yaptın mı? Bir kına daha.
Tabii erkek tarafının da kınası vardı aynı şekilde.
Ay yorgunluk değil mi ya?
Toplu bir kına. Yok, ben çok zevk aldım. Bir daha olsa babamın halası.
Kınanı kim yaktı acaba? Evliliği çok mu mutlu?
Yani herhalde büyük olduğu için.
Öyle derler ya.
Evet evet.
Evet, evliliğinde çok mutlu olan kişi kına yaksın derler ki onun da evliliği mutlu, mesut geçsin diye.
Aynen öyle diyorlar.
Diğer kınam da aynı şekilde eşimin amcasının kızı yaktı. Onun evet evliliği çok mutlu gittiği için herhalde o yaktı diye düşünüyorum.
Ya iki kına yapmak nasıl bir şey sizce hanımlar?
Zor olsa gerek.
Gerek
Zor. Bir de gerek var mıydı?
Gereksiz bence.
Yani tabii gereksiz de
Bir tane yeterli.
ve yorucu.
olabilirdi.
Çok yorucu vallahi.
Gereksiz, evet.
Yani ben bir tanesine bile hasret kaldığım için şu anda mutlu oldum senin için.
Evet sen.
İki tane yapmışsın.
Doğru.
Ben bir taneyi bile yapamadım yani aslanım, evet.
Öyle mi? Hmm.
Yani tam düğünüme 2 gün kala yasaklar geldiği için evde hani bir salona kaç insan sığabilirse
Pandemiye denk geldi.
Doğru.
o kadar kişi arasında kaftanımı giyip kına yakmak zorunda kaldım.
Evet.
Tabii o da benim için biraz üzücü oldu.
Onda vardır bir hayrı. Hiç üzülme abla.
Evet öyle tabii.